Merhaba, ben Enes. Bugün Asus R O G Strix Scope N X Wireless Deluxe oyuncu klavyesinin incelemesiyle birlikteyiz. Bu klavyede Asus'un kendi ürettiği N X kırmızı switchler mevcut. Bu klavye ister kablolu isterseniz iki nokta dört gigahertz üzerinden dongle ile isterseniz de Bluetooth üzerinden üç farklı cihaz ile aynı anda kullanabiliyorsunuz. Yine manyetik bilek desteği ve Türkçe dil seçeneği de mevcut. Kullanırken oldukça etkilendiğim bir klavye oldu. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Bu arada video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Klavye böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Üzerinde tüm özellikleri detaylı bir şekilde belirtilmiş. Kutuyu açtığınız zaman klavye bizi karşılıyor. iki nokta dört gigahertz dongle'ı buraya konmuş. Mıknatıslı gayet yumuşak bir bilek desteğiyle birlikte geliyor. Kullanım kılavuzu, Asus stickerları, Type-C dönüştürücü adaptör ve yüz seksen santim uzunluğunda örgü bir kablo ile birlikte geliyor kutu içerisinden. Tasarım olarak baktığınız zaman tam böyle bir klavye, yani burada numpad'ler de mevcut. Görebildiğiniz gibi Türkçe karakterler de bulunuyor klavyenin üzerinde. Yine klavyenin alt kısmına baktığımızda beş adet kaydırmaz ayak mevcut. Yine yükseltme ayaklarının da altlarında kaydırmaz ayaklar bulunuyor. Yani masaya konduğu zaman yerinden oynamıyor klavye, gayet sağlam duruyor. Malzeme kalitesi açısından da klavye ilk olarak elimize aldığımız zaman yani premium bir ürün tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Boyutlarını ve ağırlığını tam olarak burada görüyorsunuz ekranda. Bu yükselti ayaklarını açmasanız bile çok hafif bir eğim mevcut. Bilek desteğini istediğiniz gibi çıkartıp takabilirsiniz. Mıknatıslı bir şekilde yaklaştırdığınız zaman tık diye oturuyor ve kullanırken de gayet keyifli ve konforlu bir deneyim sunuyor. Klavyenin teknik özelliklerine baktığımız zaman yeni nesil bir bağlantı olan Bluetooth beş nokta iki ile birlikte geliyor. Klavye iki nokta dört gigahertz dongle üzerinden kullandığınız zaman ve R G B ışıkları açık bir şekilde altmış saat boyunca, Bluetooth üzerinden yine R G B'leri açık bir şekilde kullandığınız zaman da yetmiş sekiz saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Aydınlatmaları kapattığınız zaman ise üç yüz on beş saat gibi oldukça uzun bir kullanım süresi vaat ediyor klavye. Bu arada bu süreler de klavyenin bilgisayara bağlı olduğu süreler değil, aktif olarak kullanım süreleri. Yine U S B modunu aldığınız zaman da klavyeyi hem şarj edip hem de aynı anda oyun oynayabiliyorsunuz. Klavyenin fonksiyonlarına baktığımız zaman üst kısımda multimedya tuşlarını görüyorsunuz. Yine alt kısmında F N olarak belirtilmiş. Asus burada güzel bir yola gitmiş ve F N tuşu ve insert tuşuna bastığınız zaman burada fonksiyon düğmesi yanıyor. Fonksiyon düğmesi yandığı zaman buradaki düğmelerin F olan versiyonları çalışıyor. Bu fonksiyon düğmesini kapattığınız zaman ise buradaki tuşlar multimedya tuşu olarak çalışıyor. Yani tek tuşla burada ses arttırıp azaltma veya kısma gibi fonksiyonlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine şurada ilginç bir tuş konumlandırılmış. Gizlilik anahtarı isminde. Bu tuşa bastığınız zaman hem ses hem de tüm açık sekmeler gizleniyor. Yani yanınıza birisi girdiği zaman bu tuş hayat kurtarıcı olabilir.
Kıskançlıktan çatlayacaksın neredeyse. Kıskanma çalış, senin de olur haytalar. Ne bekliyordunuz?
Enter tuşu büyük yapılmış. Özellikle F P S oyuncusuysanız C T R L tuşu da klavyedeki tuşlara nazaran daha büyük yapılmış ve daha rahat bir şekilde böyle C T R L tuşuna basabiliyorsunuz. Yine şöyle alt kısma baktığımız zaman buradan tek hareketle Windows tuşunu kilitleyebiliyoruz. Kilitlediğimiz zaman da şuradaki Windows kilit düğmesi yanıyor.
F N butonuyla makro butonuna bastığımız zaman da yazılıma ihtiyaç duymadan makro ataması da mümkün kılınmış bu klavyede. Bu konumdayken makromuzu girdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş düğmelerine profil atamaları gerçekleştirebiliyoruz. Yani makromuzu kayıt altına alabiliyoruz. Yine ok tuşlarından da klavyenin parlaklığını dört farklı seviyede değiştirebiliyoruz. Yine buradan da on farklı modu arasında geçiş yapabiliyoruz klavyenin. Şöyle bir hızlıca modlarına da bakalım. Yine Asus'un Armoury Crate uygulamasıyla da birlikte de tüm modları istediğiniz gibi daha detaylı bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Böyle dört farklı parlaklık seviyesinde yakabiliyorsunuz ışıkları. Tuşların da alt kısmı beyaz yapılmış, parlaklığı daha iyi verebilmesi için. Statik olarak tek renk yanıyor. Bu rengi uygulama üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Bir diğer modda ise nefes alıp verme şeklinde yanıyor klavyenin ışıkları. Bir diğer modumuz renk döngüsü. Renkler hızlı bir şekilde geçiş yapıyorlar. Bir diğer mod tepkili modu. Diğer mod ise gökkuşağı modu. Burada epey fazla renkli bir şekilde yanıyor klavye. Bir diğer mod su damlası gibi böyle damlacık modu. Bir diğer mod ise böyle tuşlara bastığınız zaman sadece o tuş yanıyor. Bir diğer mod yıldızlı gece modu. Yıldızlar gibi tuşlar bu şekilde yanıyorlar. Bir diğer moda geldiğimiz zaman ise akar kum modu şeklinde böyle bir efekt mevcut. Bir diğer modda ise böyle ışıklar gezerek yanıyorlar. Bu modda ise böyle yağmur damlası gibi veya Matrix efekti gibi bir efekt mevcut. Bu efektlerin hepsini uygulaması üzerinden daha detaylı olarak özelleştirebiliyorsunuz. Yine Aura Sync destekli ekipmanlarınız varsa da senkron bir şekilde yanmalarını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz klavyenin bir çıkardığı sese bakalım. Bu klavyede kırmızı switch kullanıldığı için mavi anahtarlar gibi klik sesi yok. Direkt tuşun tablaya değme sesini duyuyorsunuz. Yani normal kullanımda çok sesli değil ama sert ve hızlı bastığınız zaman bir miktar ses olabiliyor ve mekanik hissiyatını tüm tuşlarında size sağlıyor klavye. Yazım hissiyatı olarak da tepkiler gayet yumuşak. Yani sanki böyle bulutların üzerinde yazıyormuş gibi bir hissiyatı kapılıyor insan. Bu arada kırmızı switch'in de genel bir karakteristik özelliklerine bakalım. Doğrusal bir yapısı mevcut. Yani herhangi bir takılma veya tıkanma olmuyor tuşa bastığınız zaman. Pürüzsüz ve doğrusal bir his oluşturuyor. Yumuşak bir basım hissiyatı var. Çalışma noktası olarak bir nokta sekiz milimetre belirtilmiş ve tuşun seyahat mesafesi dört milim. Yani tuşa bir nokta sekiz milim bastığınız zaman tuşa basıldığını algılıyor. Yani burada çok hafif bastığınız zaman algılamıyor. Bu da yanlış basmaların önüne geçiyor. Bu arada her tuşun ayrı ayrı olarak basım ömrü de yetmiş milyon olarak belirtilmiş. Kahverengi switch'e geldiğimiz zaman ise doğrusal değil dokunsal bir tuş yapısı mevcut. Ortada bir engel bulunuyor ve siz bu engeli hissediyorsunuz. Yani tuşa bastığınızı daha net bir şekilde hissediyorsunuz. Kırmızı switch'e göre algılama derinliği biraz daha derin ve basım hissiyatı biraz daha güçlü. Mavi switch'e geldiğimiz zaman ise tıklama hissiyatının en yoğunu veren tür bu. Bu da doğrusal değil dokunsal. Yine basım derinliğinin en derin olduğu tür bu tür. Mavinin en öne çıkan kısmı ise her tuşa bastığınızdaki klik sesi çıkarması.
Yani burada genele bakıldığı zaman tüm bu switch türlerinden mekanik klavye hissiyatını alıyorsunuz günün sonunda. Ancak burada çıkardıkları sese göre veya nasıl bir hissiyat almak istediğinize göre seçim yapabilirsiniz. Klavyenin burada gördüğünüz ayarı üzerinden iki nokta dört gigahertz kablolu veya Bluetooth üzerinden ayarlarını yaparak modlar arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şu an bilgisayara bağlı iki nokta dört gigahertz dongle üzerinden böyle gördüğünüz gibi tuşları da aynı anda bastığınız zaman direkt tüm tuşları aynı anda algılıyor klavye. Şimdi Bluetooth üzerinden bilgisayara bağlayalım. Şöyle Bluetooth modunu açtım ve F N tuşuna basarak sekize basıyorum. Şu an direkt bilgisayara bağlandı, gördüğünüz gibi direkt bilgisayarda yazmaya başladım. Şimdi bir de telefona geçelim. Daha önceden bilgisayarla eşleştirdiğim için otomatikman bağlandı. Şimdi telefona sıfırdan eşleştirme yapalım. İkinci Bluetooth kademesine de telefonu açalım. Şu an dokuz numara yanıp sönüyor. Bluetooth kısmından klavye seçiyorum ve şu an klavye telefona bağlandı. Ve klavyeyi sorunsuz bir şekilde telefon üzerinde hızlı bir şekilde kontrol edebiliyorum. Şimdi tekrar bilgisayara geçelim. Şu an tekrar iki nokta dört gigahertz'deki dongle üzerinden normal bilgisayara geçtik. Yine Armoury Crate uygulaması ile birlikte klavyenin her şeyine hakim olabiliyorsunuz. Efektler arası geçişler, makro atamaları, diğer AutoSync destekli bileşenlerle kullanım ayarları, makrolarınız gibi klavyenin tüm ayarlarını bu uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine R G B aydınlatmaların da tüm detaylı ayarlarını uygulaması üzerinden gerçekleştirip beş tane farklı profilde atayabiliyorsunuz. Klavyenin iki nokta dört gigahertz üzerinden neredeyse sıfır gecikmeye yakın kablosuz olarak çalışabilmesi, Bluetooth üzerinden üç farklı cihaza bağlanabilmesi bence bu klavyenin en büyük artıları diyebilirim. Kendim normalde kablolu bir klavye kullanıyordum. Bu klavyeye geçtiğim zaman kablosuz klavye konforunu hissettim ve gecikme açısından da hiçbir gecikme süresi hissetmedim. Özellikle kırmızı switchlerle birlikte tam olarak bir oyuncu klavyesi kullandığınızı hissediyorsunuz. Yani burada iyi bir klavye kötü bir oyuncuyu iyi bir oyuncu yapmaz ama iyi bir oyuncunun tam performansını ortaya koymasında katkı sağlıyor. Benim kullanırken oldukça keyif aldığım bir ürün oldu. Bilek desteğiyle birlikte kullanırken konforlu bir deneyim yaşadığınız premium bir klavye olduğunu söyleyebilirim bu klavyenin. Yani eksi olarak söyleyebileceğim klavyenin açıkçası pek bir durum yok. Yine bu videoya özel indirimle geliyor bu klavye. Açıklamalar kısmında linkim mevcut. Tüm sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.